Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sizce ne yapacağız? Yanımda kardeşim <laughs> Berat var.
Keserim sizi.
Götü başı ayrı oynuyor.
Hadi çocuğum, what the fuck de.
Ya, ay düşüyordu. Evet arkadaşlar.
Bir zaman benim kıyeme geçeyim hadi. Benim kıyeme bak.
Ee, böyle e, bugün ne yapacağımız belli oluyor mu bilmiyorum ama e, bugün e, kuleleri aynı şu şekilde hızlı bir şekilde biçimde toplamaya çalışacağız.
Bak böyle. Bak şekil.
Anlamışlardır. Kıt değiller onlar.
Kıtsınız.
Arkadaşlarım. Ee, evet e, o zaman oyuna geçiyoruz.
Buradan Türkiye'ye selam.
Evet o yüzden ama
İstanbul'a da İstanbul'a da selam.
geçemiyoruz. Neden? Like atıldı mı?
Hadi.
Beğenildi mi?
Ve İstanbul'a da selam.
Yorum atıldı mı? Aa, en önemlisi hiçbirini yapmadı mı?
Bizim gönlümüzden.
Abone ol bari yani.
Bak oradaki videoyu izliyorsun ama abone olmuyorsun. Şimdi çıkayım mı? Çıkayım mı videodan? Bunun videosu ha, çıkayım. Diyeceğim.
Kendi izlerse izler ama abone olmadıysan çık bu videodan, çık.
Aşağıdan like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Sus artık.
Hadi görüşürüz. Çıkar mısın videodan yoksa?
Evet. Evet. Şimdi bir, iki, üç başla. <laughs> Yaptım ya.
Ya ya da az çok dedim.
Çocuk. Çok mu karanlık gözüküyoruz ya? Karanlık mı gözüküyor? Dur o zaman ben ayarlayıp geliyorum.
Öğlen çıkıyoruz. Baba.
Evet, e, ayarladım. E, tekrardan izliyorum.
Nasıl oynuyorsun? Onlar hemen kabul etmeyeceğim. Olmaz. Onlar abanın. Abanın onlar.
Neyse. E,
Evet çocuğu, what the fuck de.
susmuyor. Benim videomda sakin, güzel, küfür etmeyen, tatlı e, bir şey olması gerekiyor.
Bokuyu
Sen videonun içine.
çok içine ediyorum sanki. Ben de videocuyum.
Evet, hadi. Bir.
Ya ben daha yapmadım.
Daha. Evet.
Ben düz koyacağım.
Hayır, düz koymak yok.
Yo, düz koyacağım.
Hayır, düz koymak yok. O zaman ben de düz koyayım.
Evet koy.
Bir, iki, üç.
Ya hayır, ben yapmadım. Haksızlık yap.
İyi o zaman.
Bir kez.
Hayır bana ne, ben dizmedim. Al.
Ya ben kazanmadın, sen az çıkardın.
<laughs> Neyse. Çok güzel bir şey size göstereceğim. Zaman. Hadi onun yanına gidelim. Arkadaşlar erimiş.
Buz yapmış.
Gösteriyorum şimdi size. Bir saniye.
Buz.
Buzdu. Bu önceden buzdu. Şimdi
Bir su olmuş resmen.
Erimiş güneşin altında çözülsün. Elime alayım diye şey yaptım. Olmuş.
Az kalmış bir tane. Yiyeyim.
<laughs> Hasta olacaksın kış ayında. Şu manyak midem bulanıyor.
Oh, oh.
Neyse.
Çocuğuma da falan ayı.
Ama şuna bak, şuna bak. Şuna bakın. Şunun bir güzelliğine bakın.
Bak göğüs gibi.
Bir saniye. Hayır, hayır dur.
Bir tane daha yiyebilir miyim? Buz. Elim.
Elinden göremiyor ki Berat. Şimdi e, çok güzel bir şey deneyeceğim. Eğer olursa çok güzel olacak. Görünüyor. <laughs> Biraz bulanık oldu. Olmuyor bence. Yalan bu. Ben birkaç kere denedim, olmadı. Ya burada da deneyeyim dedim video. Düşün. Ben TikTok kullanmıyorum. Neyse. Bam bam. Evet. Burası benim odam. Oda turu diye bir şey. Yap, yap. Bir videonun içinde bir e,
Gelin benim odamı göstereyim.
hayat hilelerini denedik.
Benim odam çok güzel.
Bir şey yaptık. Burası benim yatağım. Burası benim çalışma masam.
Gel benim odamı da göster ya.
Bir saniye, birazcık karışmış. Burada dezenfekte var. Alayım birazcık. Hı.
Ben de.
Sağlığımız önemli bu koronavirüs döneminde.
Gel.
Çok
Gel benim odamı da göster.
çok tatlı. Evet, şimdi Berat'ın odasına uçalım o zaman. Berat gel, uçuyoruz.
Davet bu.
Uçuyoruz. O zaman işte geldik. Evet, burası Berat'ın yatağı. Evet, akşam buraları çok soğuk oluyor. Arabalı yatağı.
Bak arabaya.
E, bu da dolabı. Şöyle gö- Bu da e, şimdi size Berat'ı göstereceğim. Berat'ın küçüklüğü. Kendini öpüyor gerizekalı.
Çok tatlı.
Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz bilmiyorum.
Çok tatlı.
Ama çok tatlı yani. Şimdi çok gıcıklaşmış.
Ben ona tatlı diyorum.
Diyebilirim. Bu o kurbağa yapmıştı. Bu o.
Bak burada da salonun aynısını çizmişim.
Bu da e, Pikachu çizdiğinde.
Bu da oyun konsol odamız için.
Şimdi geri benim odama dönüyoruz. Hazır mısınız? <laughs> Düşüyordum yemin ederim. <laughs>
Ben
Benim odama açıyoruz. Uçtuk.
Hayır.
Ve burada da size bir şey göstermek istiyorum. Ee, bu ben. Bir saniye.
Bu da ben. Ne? Büyümüşüm biraz. Nasıl?
Bu ben. Bu da Berat. O e, Ali Kan kadar olduğu hali.
Yine.
Benim kardeşim de Ali Kan. Kapım çalıyor. Bir bakayım. Kapı çalmıyormuş. Ali Kan yapıyormuş.
Ben uçuyorum.
Gel Ali Kan gel.
Gel bak. Kayamam çocuk. O zaman ekmeği boyayayım mı?
Gerizekalı. Sizin yerinize öptüm bunu. Evet, şimdi bir bilgisayarımızı kurcalayalım. Bir bilgisayarımızı kurcalıyoruz. Açılsam dizüstü. Laptop computer.
Yaptım benim. Arkadaşlar yine yukarı geldi. Yukarıya biraz
Sen öbür tarafa otur veya sandalye getir kendine. Bilmiyorum. Ne yapacaksan. Geç sen de şuraya. Görüyorsunuz değil mi?
geldik. Biraz şey, bir şeyi izleyeyim.
Açılıyor şu an bilgisayar.
Oyun oynayacağız. Oyun var bizim bilgisayarda.
Ya oyun yok.
G T A beş var.
Şöyle göstereyim. Açıldı. Dizüstü bilgisayar yani eski. Olabilir ama yani o kadar şey değil. Biraz bir şeylere bakıp geri kapatırız. Şöyle size Google'ı da göstereyim. Çok güzeldir Google.
Bugün ağzını sıçmış bu. Yani Google'ın daha güzel bir yer var. Böyle göstereyim.
Görüyor musunuz? Gördün sanırım. Bir Ali Kan'a baksana. O zaman ben bir Ali Kan'a bakıp geliyorum. Evet, açtık. Şimdi ben bir YouTube'a gireyim.
Girelim.
Ne izleyeceğiz?
Ne izleyeceğiz?
Ne izleyeceğiz?
Ne izleyeceğiz?
Ne izleyeceğiz?
Ne izleyeceğiz? Enes Batur izleyeceğiz.
Yok, Enes Batur izlemeyeceğim.
Meryemcan izleyeceğim.
Yok. Şöyle koyayım. Meryem Can da izlemeyeceğim. Altı Aslı Kaya da izlemeyeceğim. Çok izliyorum. Çok komiktir kendisi. Ama bugün şey yapacağız. O zaman ben açıp size göstereceğim.
O zaman Çakay Makay izleyeceğim.
Evet, e, açtım bizim e, şeyimiz, kanalımız.
Video. Oyun. Bak burada slime videosu var.
Abone olmayı unutmayın. Bir saniye.
Slime videosu var.
Bir saniye.
Oyun slime videosu.
Yerleşemedim.
Siz biliyorsunuz diyor oyun slime videosunu.
Şimdi bir Berat'ın slime videosunu açalım ilk önce.
Çok rahatlatıcı.
Yani kısa bir sürelik bir şey ama lan Enes Batur'u açmıyorum ben.
Bitti. Yani
Ben kendi kanalımı açıyorum. Bu da benle kuzenim, tanımıyorsanız e, koronavirüsü sakız. Şeytan mısın, mısın yoksa melek misin oynuyoruz. Bombacı amca.
her şey var yani. Burada da bizim arkadaşlar.
Yani e, Berat saz çalar. Yani şöyle gösteriyorum.
Bak şöyle küçükken.
Görüyorsunuzdur inşallah.
Bak samanlıkta kazıyamadım bir var. Bak.
Yok.
Samanlıkta kazıyamadım.
Bunu diyor Berat.
Sizde bu oyun vardı bu oyun. Çok güzel bir oyun.
Enes açılmış. Enes seni istemiyoruz. Evet, e, ses oyunları, koronavirüsü sakız, şeytan mısın yoksa melek misin?
Bak bunu açsana. Çok güzel arkadaşlarımız var. Çok güzel.
Neyse, e, şimdi
Pıt diyoruz.
yani şu kadarlık bir videomuz var. Şöyle göstereyim. Daha bir sürü video. Mesela bunu yükleyeceğim. Yani başka ne yükleyebilirim? Toplam kaç tane bir video varmış onu sayalım. bir, iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane. Bununla birlikte bu sizinle yani şimdi çektiğim <laughs> video on dört oluyor. Evet. Ellerim yoruldu.
Bak şimdi bunu açayım arkadaşlarımızla birlikte oynamıştık. İleride bizim kafamıza büyüyor.
Ee, <laughs> ee, şimdi e, yani ha, yani sadece şunu demek istiyorum size, sadece ve sadece abone ol.
Vicdansız.
Abone ol.
Abone.
Sadece onu diyorum. Abone ol, beğen, yorum at, like at.
Like at.
Hepsini.
Yorum at. Aslında abone olmuş bir tane.
Ee, bizim
Bak buna bir tane like atmış ya baksana.
ee, şimdi bir bakıcı şey e, benim e, bir sürü e, videom vardı.
Baksana buna like atmış yani.
Yani abonem vardı.
Ben yeni videocum yani abi bunun nereye?
<laughs> Onun e, onunla ilgili sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane bir on bir tane video onunla çekmiştir. Bazıları da sadece onun, yani
Biraz bak bu da iki tane video, üç tane videosu var.
bilmiyoruz. Neyse, ee, o zaman ne diyoruz?
Onun da.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı, beğeni atmayı, like atmayı unutmayın.
Gel. De.
Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Yes.
Şey yapamadım.
Kapanmıyor. Kameramın kafasını.
Neyse. Hadi o zaman görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Hepinizi seviyorum.